Bu Kur'an tefsiri. Peki ne bu elimdeki? Bu benim defterim. Not alıyorum buna. Açık olalım, her şey açık. Bu da tefsir. Ne bu? Tefsirul Celaleyn. Bu ulemanın başucu kitaplarından. Yani çokça yıllardır İslam medreselerinde okutulmuş, ders olarak okutulan kitaplardan. Peki niye ismi Tefsirul Celaleyn? Bunun çünkü iki müellifi var, yani iki yazarı var. Birisi İmam Mahalli Hazretleri, yani Celaleddin el-Mahalli. O ömrünün sonlarına doğru bu tefsiri yazdığı için ömrü yetmiyor, vefat ediyor. Yani bir yere kadar yazabiliyor, yani belli bir sureye kadar yazabiliyor, sonra vefat ediyor. Geri kalanını öğrencisi İmam Suyuti, o da meşhurdur, o tamamlıyor. Büyük, büyük müfessirdir o da, İmam Suyuti de. O tamamlıyor geri kalanını. O yüzden Tefsirü Celaleyn, yani iki Celaleyn tefsiri demişler. Çünkü ikisine de Celalüddin diyorlar lakap olarak. O yüzden iki Tefsirü Celaleyn demişler. Tabi başka bir adı da var. Lübbü Tefasir de diyorlar buna. Gayet yani kısa olmasına rağmen, muhtasar bir tefsir olmasına rağmen çok ibaresi bazı durumlarda ağır, yani kapalı. Hemen anlaşılacak bir tefsir değil. Biraz üzerinde durmak gerekiyor. Şimdi başlayalım. Bu ilk sayfası. Şöyle göstereyim. Şurada bu da Fatiha var. Burada da Bakara başlıyor. Bu baskının şeyi güzel, ben beğendim. Tabii başka baskıları da vardır illaki ama.